Beni bağışlayasın.
Şu aralar Diriliş Ertuğrul dizisiyle TRT'de kasırgalara sebebiyet veren Ertuğrul Gazi'nin kabrinin bulunduğu Bilecik Söğüt'e doğru gidiyoruz. Televizyon dizisi vesilesiyle gündemimizi tekrardan fethetmiş olan Ertuğrul Gazi'nin kabrini ziyaret ederek oradan faydalanmak adına. Sefer bizim, zafer Allah'ındır. Manevi zaferler ve büyük fetihler için Ertuğrul Gazi'nin Söğüt'teki kabrini ziyarete yoldayız. Takip edin. Şu bir gerçektir ki aslını menkıbelerden değil, hakikatten öğrenmeyen nesiller sanal hayatları gerçeklik sanarlar. Öyleyse hayatın aslını öğrenmek üzere hakikatlere kulak vermek adına biz yoldayız. Şerefli, şerefli ve asil tarihine sahip çıkan nesiller, geleceğin Ertuğrul olmaya, Osman Gazisi olmaya ve böylece Konstantiniyelerin İstanbul'u olacak, yeni fetihlerin menşe olacak Devleti Ali Osmaniyeleri inşa etmeye her zaman daha yakındır. Hakikati paylaşa dur. Allah elbet seni ya yiğit kılar ya da bir yiğidin yareni kılar.
Benim yiğit alplerim.
Moğol istilaları dünyayı büyük kıyımlara götürmüş, insanlar vatanlarından, sevdiklerinden ayrı düşmüştür. Zulmün böylesine canları yakıp yıktığı 13. yüzyıl, öte yandan İslam sevgisinin, Allah ve Muhammed aşkının dolu dolu yaşandığı bir devirdir. Moğol istilaları sebebiyle Anadolu'ya göç etmek zorunda kalan nice alim ve bilgin, ilim ve irfanıyla Anadolu toprağında bir olmuş, can olmuştur.
Yanmış, yıkılmış virane gönüller, bu hak aşıklarının Kur'an ve sünnet sohbetleriyle şifa bulmuş, derdin ve acının içinde Hakk'a kul olmaya çalışmıştır. Bir yanda adaletsizliğin kol gezdiği, bir yandan da hak aşıklarının en içten sözleri söylediği bir yüzyılda dünyaya gelen Ertuğrul Gazi, kılıcını haktan gayrısı için kaldırmamış, hem ahlaklı bir devlet adamı, hem de hak aşığı bir gönül sultanı olmuştur. Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Bey'in babası Ertuğrul Gazi'nin doğum yeri ve tarihi bilinmemektedir. 90 yaşını aşmış olduğu halde 1282 senesinde ahirete irtihal ettiği için genel kabule göre 12. yüzyılın sonunda 1189 senesinde doğmuştur. Oğuzların Kayı boyuna mensup olan Ertuğrul Gazi'nin nesebi, Osmanlı'nın kuruluşundan 100-150 yıl sonra yazılmış kaynaklarda değişik şekillerde Oğuz Han'a ve hatta oradan Nuh Peygamber'e kadar götürülür. Osmanlı Devleti'nin ilk yılları hakkındaki bazı kaynaklarda Ertuğrul Gazi'nin babasının adı iki ayrı şekilde anılır. İlk Osmanlı tarihçilerinden Ahmedi, Enveri ve Karamani Mehmet Paşa, babasının Gündüz Alp olduğunu yazarlarken, Oruç bin Adil, Aşık Paşazade ve Neşri gibi tarihçilerse Süleyman Şah olarak kaydeder. Tarihçilerin bulduğu Osman Bey'e ait bir sikkede, Osman bin Ertuğrul bin Gündüz Alp ibaresinin bulunması sebebiyle günümüzde babasının Gündüz Alp olduğu fikri daha da güçlenmiştir.
1220 senesinde başlayan Moğol saldırıları, Orta Asya, İran ve Azerbaycan'dan Anadolu'ya büyük bir Türkmen göçünü başlatır. İnsanlar yerlerini yurtlarını geride bırakıp hicret etmek zorunda kalır. İşte bu yardımla hem savaşın seyri değişir, hem de göçle beraber yorulan kayıların hayatı farklı bir şekil alır. Savaştan sonra Selçuklu Sultanı Alaeddin Keykubat, kahramanca savaşan Ertuğrul Gazi'ye yardımlarından dolayı şükranlarını sunar ve iltifatlarda bulunarak hilat yani kaftan giydirir. Kayıların Selçuklu ülkesinde yaşamak için göç ettiklerini öğrenen Sultan Keykubat ise kendisiyle beraber hak için savaşan Ertuğrul Gazi'ye Ankara yakınlarındaki Karacadağ ve çevresini hediye eder. Bir müddet Karacadağ'da kalan Ertuğrul Gazi, oğlu Savcı Bey'i Sultan Alaaddin Keykubat'a göndererek ondan yeni bir yurt ister. Osmanlı kaynaklarına göre sultandan gerekli izni aldıktan sonra belki de daha verimli topraklar elde etmek üzere batıya doğru hareketle Bizans sınırlarına kadar gelerek Söğüt dolaylarına, Aşağı Sakarya Havzası'na yerleşir. Ertuğrul Gazi burada Bizans sınırındaki kasaba ve köylere karşı akınlar düzenler. İşte bu sırada Alaaddin Keykubat ülkesinin batı sınırlarını itaat altına almak amacıyla Bizans topraklarına bir sefer düzenler. Ertuğrul Gazi bu seferde de Selçuklu Sultanı Keykubat'ı yalnız bırakmaz. Savaşı Ertuğrul Gazi'nin emrindeki akıncı süvarilerinin başarılı mücadelesi sonucunda Selçuklu ordusu kazanır. Bu haber Sultan Höyüğü'nde bulunan Alaaddin Keykubat'a ulaştığında Sultan çok sevinir. Ertuğrul Gazi ve aşiretinin yiğitliği karşısında kendilerini taltif ederek Eskişehir ve çevresini hediye eder. Selçuklu Sultanı ve Ertuğrul Gazi arasında bir gönül bağı oluşmuştur.
Alaaddin Keykubat son zaferden sonra bölgenin önemli merkezlerinden olan Karahisar'ı kuşatır, ancak bu sırada Moğolların Anadolu'ya girdikleri haberini alınca şehrin muhasarasını Ertuğrul Gazi'ye bırakarak geri dönmek zorunda kalır. Ertuğrul Gazi ve beraber
Tarihlerinin detaylarına inmeyenler, bunu sadece varsayımlar ve vehimler üzerinden yönetenler her zaman sanal gerçeklikler içerisinde kaybolup yok olmaya mahkumdurlar. Bizler de bugün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın müştüsüne ve müjdesine nail olmuş birer nesli takip etmek adına buralarda Bilecik Söğüt'e doğru yaptığımız yolculukta Ertuğrul Gazi'yi anmak, Ertuğrul Gazi'den bir sancak, bir ders, bir feyiz, bir mesaj almak ve böylece gideceğimiz yeni yerlerde seferimizi yapıp zaferi Allah'a bırakmak adına ilham alma yolundayız. Çünkü güneş her zaman ışığıyla hedefi önümüze koymaktadır. Doğu da bizimdir, batı da bizimdir. Zaferse daim Allah'ındır.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Nereden geldiğini unutma ki nereye gideceğini unutmayasın. Bak oğul, beni kır, Şeyh Edebali'yi kırma. O bizim boyumuzun ışığıdır. Terazisi dirhem şaşmaz. Bana karşı gel, ona karşı gelme. Bana karşı gelirsen üzülür incinirim. Ona karşı gelirsen gözlerim sana bakmaz. Baksa da görmez olur. Sözümüz Edebali için değil, sancağımız içindir, senceğiz içindir. Bu dediklerimi vasiyetim say. Ertuğrul Gazi.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Esselamu Aleyke. Cezakallah hayran efdal ceza. Allahümme arda anhu ve erfa' derecatahu ve ekrem makamahu ve ecze sevabahu. Esselamu Aleyküm tahiyyeten minni ileykum. Kayı boyunun Anadolu'ya göçü.
Ya o şey mantıklı tabii. O doğru.
Yine diğer iki abisi Gündoğdu Bey ve diğer abisiyle beraber Ahlat'a dönmeyip Ertuğrul abisiyle beraber cihattan cihada koşan Dündar Bey de Osmanlı İmparatorluğu'nun temelinde büyük emek sahibi. Ertuğrul Gazi'nin komutanlarından Abdurrahman Gazi, Saltuk Alp. Ertuğrul Gazi'nin ilk oğlu Gündüz Alp, hatta Süleyman Şah'ın diğer isminin de aynı şekilde Gündüz Alp olması geçer. Ertuğrul Gazi de ilk doğan çocuğuna dedesinin Gündüz Alp'in ismini verdi. Gündüz Bey'in ismini verdi. Tarih kaynaklarıyla karşımıza çıkıyor. Ve meşhur Turgut Alp. Diğer komutanları Konur Alp ve Akçakoca. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Cezakumullah hayran neftar ceza. Diğer oğlu Ertuğrul Gazi'nin Osman Bey'in abisi Savcı Bey, Sarı Saltuk Savcı Bey.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Selamun Aleyküm. Tahiyeten min Bilecik. Cezayir, Fas, Ukrayna, Romanya, Kosova, Kazakistan, Kıbrıs, Azerbaycan, Türkmenistan, Ahlat ve diğer bölgelerden gelen topraklar. Suudi Arabistan, Irak, Suriye, İran, Lübnan, Oman, Kuveyt, Libya, Sudan, Tunus ve Mısır. İnna inşallah bikum lahikun entum selefuna yaghfirullahu lana ve lekum ve yerhamullahu mustakdemina minkum vel mustakhirin ve nesallallahu lana ve lekumul afiye. Allah sana rahmet eylesin. Allah kabrini nur, menzilini cennet eylesin. Bize şanlı bir tarih, şerefli bir geçmiş bıraktığınız için, aydınlık yarınlar bırakmak adına bir ömür cihat meydanlarında koşturduğunuz için, bizlere nam ve şöhretten çok onur ve şeref bıraktığınız için Allah günümüzde sizleri, seni ve senin evladını ve senin yarenlerini, seninle beraber ilahi kelimetullah için mücadele edenleri anlayıp kendimizi örnek kılmakta bizleri muvaffak eylesin.
İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la diğer peygambere izam ve onları takip eden, onların müjdelerini hedefleyen neslin asırlar sonra bile Mevla izzet ve şerefini yüceltiyor ve derecelerini arttırıyor. Bizim için büyük bir ibret ve örnek olarak bırakıyor. Aslında aynı zamanda bize de bir hedef oluşturuyorlar.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك Allah ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك Allah نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان Allah عليما حكيما.